Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST. TEKNOFEST, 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 TEKNOFEST.
Merhaba, ben ZEFENER Takım Kaptanı Doruk Ener BAĞCI. Takım arkadaşlarım Zeynep Duru ÖZŞAHİN, Kerem Efe İLHAN ve danışman öğretmenim İsmail ÇAKTU ile birlikte Kibar Sistem projemizi geliştirdik. Kibar Sistem projemiz ile zincirleme kazaların önüne geçmeyi hedeflemekteyiz. Zincirleme kazalar birden fazla aracın ard arda birbirlerine çarpması sonucu oluşur. Bu kazalar can ve mal kaybına oldukça etki eder. Amerika'da son yılların en büyük zincirleme trafik kazasında 200 araç kaza yaptı. 2 dakika içerisinde yüzlerce araç ve insan zarar gördü. TÜİK verilerine göre 2022 yılı zincirleme kaza sayısı 1646. 2023 yılında ilk 3 ayında zincirleme kaza sayısı 549. Hızını ayarlayamayan sürücü hatasından kaynaklanan kaza sayısı 75.167 olarak bilinmektedir. Projemiz kibar sistem ile kazalar sonucunda oluşabilecek zincirleme kazaları önlemeye hedeflemekteyiz. Araçlara takılacak sistemimiz ile 7 kilometre yarıçapındaki kibar sistem kullanılan diğer araçlara ve kibar sistem yönetim merkezine anlık uyarı mesajı gönderilecektir. Kibar sistemine entegre çalışan drone bölgeye giderek olay yeri görüntüsünün merkeze iletilmesini ve böylece kaza durum tespiti yapmasını sağlayacaktır. Trafik polisi, jandarma veya itfaiye gibi ilgili ekipler bilgilendirilecektir. Resimde de gördüğünüz gibi yine bir zincirleme kaza örneği, can ve mal kaybının çok olduğu bir zincirleme kaza. Problem durumunun tanımlanması, yer Gaziantep, tarih 2022. Biliyorsunuz ki bu kaza hepimizi üzmüştü. Bizi de açıkçası üzmüştü. 15 kişinin hayatını kaybetmesine ve 31 kişinin yaralanmasına sebep olan bu kaza bizi derinden etkilemişti ve kibar sistem projemizi yapmamıza sevk etmişti. Şimdi kısaca çözümden bahsedeceğim. Kibar Sistem Araç Kiti, Kibar Sistem Merkezi Yazılımı, Keşif Drone olmak üzere 3 modülden oluşmaktadır. İlk başta mavi aracımız sarı aracımıza çarpıyor ve tekrardan turuncu arabaya, baz istasyonuna, baz istasyonundan da merkeze bildirim gidiyor. Merkezden keşif drone'umuza, keşif drone'umuz olay yerinin görüntüsünü çekerek tekrardan merkeze aktarıyor. Merkez buna göre ilgili ekipleri bilgilendiriyor.
Kibar Sistem araç kiti LoRa modülü ile 7 kilometre yarıçapındaki tüm kibar sistem araç kitleri ile birlikte çalışmaktadır. İnternet üzerinden merkezi yazılıma kaza durum ve konum bildirimi gelmektedir. Kibar sistem araç kiti kullanan araç kaza yaptığında araç kiti kullanan diğer araçlara ve merkeze uyarı gönderilmektedir. Sürücünün yavaşlamasını ve temkinli olmasını sağlamaktadır. Şimdi kısaca yöntemden bahsedeceğim. Kibar sistem araç kiti, G-sensör, Arduino Uno, GSM GPS modülü, LoRa E22, LCD ekrandan oluşmaktadır. Kaza durumunda çarpma tespiti G sensörümüze gelir. Sensör verisi Arduino Uno ile gelir. GSM GPS modülünden güncel konum tekrardan Arduino Uno ile paylaşılır. Arduino Uno'da kaza uyarısını GSM GPS modülüyle LoRa E22 ve LCD ekranla paylaşır. Şimdi sözü Zeynep arkadaşıma bırakıyorum.
Kaza lokasyonunun ve hız ayarlama uyarısının bildirimini ve araç kitin sistem kibar sistem araç kiti kullanan araç yakınlardaki araçlara bilgi gönderir Arduino LoRa E22 sayesinde ve otonom araç network'ü ile de uyumlu olarak çalışmaktadır. Otonom araç network'ü durum tespit talebini kibar sistem keşif drone'una gönderir ve drone olay yerinin görüntülerini çekerek yeniden telekom network'ü ile kibar sisteme gönderir ve kaza uyarısının ve kaza görüntüsünün lokasyon bilgilerini de acil durum ekiplerine bildirir. Sistemimizin çalışma yöntemi anında ihbar ve müdahale üzerine kurulmuştur. Hareket halindeki aracın çarpması veya devrilmesi sonucu devreye giren G sensörü sistemi başlatmaktadır. G sensörün devreye girmesiyle birlikte olası kaza ihbarı ve GSM modülüyle de konum bilgisi Arduino Uno tarafından işlenerek LoRa E22 kartı ile de 7 kilometre yarıçapındaki tüm kibar sistem kullanıcılarına iletilmektedir. GSM modülü ile de aynı zamanda kaza ve konum bildirilir. Kibar sistem operasyon merkezine gönderilir. Merkez belirli noktalara yerleştirilmiş keşif drone sistemleriyle de kaza durumunun görüntülerini alır ve duruma göre 112 yardım ekiplerine bildirir. Projemizin yenilikçi yönü, Keşif drone'la karayollarının kamera sistemlerinin olmadığı kör noktalarda keşif drone ile kaza durumunu kontrol sağlanabilmektedir. Network, GSM olmayan lokasyonlarda kaza olması durumunda LoRa modül üzerinden yakınlardaki araçlara bilgilendirme yapılabilmektedir. Otonom araç teknolojileriyle de uyumlu olarak çalışabilmektedir. Ülkemizin gururu TOGG ile de entegre olarak çalışabilmektedir. Neden kibar sistemi kullanmalıyız? Kibar sistemin mevcut çözümlere nazaran bulunan artıları, zincirleme kazaları önlemek için yakınlardaki araçları bilgilendirmesi, bağlantılı araç teknolojilerine zemin oluşturulması, GSM olmayan lokasyonlarda LoRa ile etkin çözüm, mevcut G sensöre sahip kamera sistemleriyle de entegrasyon olarak çalışabilmektedir. Projemizin uygulanabilirliği, projemiz açık, geliştirilmeye açık bir proje olduğu için birçok uygulanabilirliğe sahiptir. Bunlara örnek verecek olursak araç kiti kolay monte edilebilir, her marka ve model araç için kullanılabilir, mevcut araç G sensörüyle de çalışabilir, araçlara fabrika çıkışlı olarak da entegre edilebilir, merkezi yazılım internet üzerinden çalışır ve istenilen yere kurulabilir. Karayollarının kamera sistemlerinin olmadığı kör noktalarda keşif drone kuleleri kurularak oralarda desteklenebilir. Projemizin yol haritası, kibar sistem mimari tasarımının yapılması 2022 Kasım ayı, kibar sistem prototip için gerekli malzemelerin temin edilmesi 2023 Şubat ayı, kibar sistem prototip çalışmasının tamamlanması ve patentinin alınması 2023 Nisan ayı, ürünleştirme çalışmaları 2023 Aralık ayı şeklindedir. Projemizin tahmini satış ücreti 7500 Türk Lirası'dır. Projemizin hedef kitlesi ilk olarak araç kullanıcıları, araç üreten diğer firmalar, merkezi sistem yönetimi ile yetkilendirilmiş diğer kamu kurumları ve sigorta kasko şirketleri. Şimdi sözü Kerem arkadaşıma bırakıyorum.
Merhaba, ben Kerem. Şimdi size projemizi prototip üzerinden anlatacağım. Öncelikle kibar sistem kullanan aracımız kaza yaptıktan sonra 7 kilometre yarıçapındaki diğer kibar sistem kullanıcılarına kaza ihbarı gitmektedir. Kaza ihbarını alan araç sürücüsü yavaşlayarak olası bir zincirleme kazayı önlemektedir. Kaza ihbarı sadece 7 kilometre yarıçapındaki diğer araçlara değil, bizim merkezi sistemimize de gelmektedir. Merkezi sistemimiz göründüğü şekildedir. Merkezi sistemdeki operatör kaza ihbarını aldıktan sonra Belirli bölgelere yerleştirdiğimiz dronları harekete geçirerek kaza yerinin görüntülerini çekerek tekrardan merkeze göndermektedir. Merkezde aldığı görüntülere göre ilgili ekiplere haber vermektedir. Böylece hem zincirleme kazalar önlenmiş olur hem de olası bir kazaya erken müdahale yapılmış olur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Onun içerisindeki reseti yapmadık. O yüzden.
Yani öndeki iki araç kaza yaptığında arkadaki araca bildirim gidiyor ve onun da
Resetin girmişim.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Çok güzel bir proje olmuş. Projesine başarılar.